Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PES oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, merhaba. PES oynuyoruz bugün. Bazı arkadaşlarımız ID falan atmış da onlardan daha haberi yok. Onlardan vs atacağız. Arkadaşlar, lütfen abone olun. Abone kasıyoruz.
Bundan sonra abone olmazsanız video gelmeyecek.
Başlayalım.
Her bir abone olduğunuzda bir tane video, bir tane de short gelecek.
Tamam, bekle, vereceğim. Şimdi. Hamza. Hangi renk? Hayır, sen bana göster. Göster, hangi rengi istersin?
Arkadaşlar, maç başladı.
Şu anda skor tahmini 3-1.
Tamam, şimdi dök dök dök.
Skor tahmini 3-1.
Başka renk istiyor musun?
Uf, sıyırdı ya.
Victor Osimhen çok oynayamıyor şimdi.
Suya batır.
Victor Osimhen.
Şimdi başka renk.
Adamlar kalenin orada şey olduğunda hemen kaleciye pas veriyor.
Batır suya batır, suya batır, bak bir renk gitti bak. Hayır, suya batır çabuk çabuk, bak renk gitti. Bak, başka bir renk yap. Tamam da başka bir renk yap. Başka bir renk.
Oğlum bu ne? Adam öyle şey oynuyor ki. Aldık.
Bence şunu yap. Bir dur, bak bunu yap.
Güzel günler. Ara pası
At artık ya.
Bence bu rengi yap.
At artık ya. Hazar, vallahi sen çok kötüsün aga ya.
Şimdi Hamza.
Bu gol atamadın ya.
Kanka ben böyle yapayım. Ben bir tane renk aldım. İlk önce bak bunu renkten başlayalım.
Kaleci bu kaçlık derken gol attık.
Bak izle abla.
Mbappe.
Sen de yap. Sen de bunu yuvarlak yap, böyle yuvarlak.
Arkadaşlar, mükemmel bir ortaydı. Şeydeki antrenörün ortasıydı. Mükemmel bir ortaydı.
Şimdi uyumuyor mu? Bir şey olmaz. Katlayalım kollarımızı. Yüzümüzü katlayalım.
Arkadaşlar.
Bir şey olmaz, tamam mı?
Arkadaşlar bana geri dönsün. Haber bekliyoruz şu an.
Aynen. Haber beklerken bir pes atalım dedik.
Girelim. Victor Osimhen atar mı? Atar mı?
Kim attı? Messi attı, Messi.
Messi mi?
Burada.
Galiba buradaki
Buradaki Arjantin'i yapın.
en iyi oyuncularımız herhalde Messi ile Victor Osimhen, bir de Eden Hazard, değil mi? Ama bir de Mbappe var.
Eden Hazard şu an beni şaşırtmıyor ya. Çok kötü başladı ya.
Sana göre en iyi oyuncu kim?
Renk yok, renk yok.
Şu anlık senin elindekilerden.
Aşkım renge bak.
Osimhen, Mbappe.
Hangi renk? Seç renk.
Messi bir de. Değil mi?
Rengi seç, renk, renk.
Ya bu adamlar neden bu kadar kötü olmuyor?
Bak yazılıyor ki. Bak hangi renk? Yeşil yapayım mı?
Eden Hazard çok şaşırtmıyor gerçekten de.
Bak bunlar da yeşil.
Adam şey yapmaya çalışıyor.
Uf.
Yeşil.
PES'te şöyle bir şey var. Çok basarsan kalenin şeyine gidiyor.
Sen hangi renk?
Neydi?
Buraya
Ya direğine çarpıyor ya da şeye gidiyor.
Of ya.
Kalenin arkasından girdi sana gitmez mi? Hadi. Evet arkadaşlar. 5 dakika oldu neredeyse.
Arkadaşlar hiç abone olmuyorsunuz. İzliyorsunuz da.
Hı.
4 şöl. Uf, kaleci mi kurtardı?
Arkadaşlar bundan sonra şey yapacağız.
Tek bir renge boya, tek.
Eğer bize abone gelmezse sizin ID'lerinizle vs atmayacağız.
Sıra Bekle, hangi renk?
Videoda gelmeyecek.
Bana bir tane renk göster, hangisi? Tamam, vereceğim.
Her
Hangisi?
bir abone olduğumuzda bir video, bir tane de short gelecek. Bir de abone olduğunuzda birini seçeceğiz, kapışacağız.
Uy.
Bundan sonra artık abone olmazsanız bir video, bir tane short gelecek her abone olduğunuzda.
Bak boya. Bak yeşil oldu. Ya hayır, karaladın.
İzliyorsunuz, izliyorsunuz, abone olayım mı, abone olayım diyorsunuz, olmuyorsunuz. Ha böyle artık. Ya ister abone olmayın, video gelmez. İsterseniz abone olun, video gelir. Sizin kararınız.
Koş koş Mbappe ya.
Hadi çok güzel gidiyor arkadaşlar. Adamlar biz canımıza gelince ya pas atıyor ya uzaklaştırıyor.
Mbappe, Mbappe.
Güzel.
Zaten offside'miş arkadaşlar yani.
Neresi offside?
Adamlar Cristiano Ronaldo. Ve birinci yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz.
Arkadaşlar abone olun ki biz de size bir video bir short atalım. Bundan sonra abone olduğunuzda, bir tane abone olduğunuzda bir video bir tane de short gelecek. Bir de işlerinizden birinizi seçeceğiz. Ona bir saat vereceğiz. Şu saatte oyuna gir diyeceğiz. Onu gireceğiz vs atacağız. Hatta bunu kanalda yapacağız.
Arkadaşlar 50 abone olunca canlı yayın açacağız.
Yani 50, lütfen 50 abone olalım ki biz de size bir canlı yayın açalım. Orada sizin istediklerinizi yapalım oyunda.
Arkadaşlar çok iyi pas atmıyoruz bu ya. Leylere babe.
Arkadaşlar bu arada
Direkt. Oy gördüm direkten döndü ya. Of oğlum çok iyi goldü ya. Direkt ya.
adamlar sürekli kendi kalesine doğru götürüyor. Defansa geçiyorlar.
Ya nasıl direkt vurdu ya?
Biz atak yaparsak adamlar bak defansa geçiyor. Dikkat edin.
Ronaldo. Uzaklarda bitirme. Oy!
Direkten sekti.
Vallahi direkt saldım arkadaşlar.
Direğe şükür ediyoruz ki.
Çok iyi gol ya. Koş.
Bas.
Uzaklarda bitti öyle mi? Güzel mi?
Bak hadi suya batırdım. Bu da. Kahvaltı diyor anne. Hadi bırak suyu. Sen de bırak. Sen de bırak onları böyle. Şimdi ellerimizi yıkayacağız. Koş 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 koş. Koş. Kahvaltı ama kahvaltı. Kahvaltı edeceğiz. Kalk hadi. Hadi kahvaltı edeceğiz. Neyse tamam, yapacağız boya tekrardan. Kahvaltı olmuş. Tamam, geri geleceğiz tamam.
Ya ne yapıyorsun? Ya Messi. Arkadaşlar rakip bir artık yeter ya. Hadi Ronaldo. Çok iyiyiz. Ödül Hazard ve Messi. Uzaklarda bir son bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar buradan mı? Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.